Hepinize merhabalar. Uzun zamandan beri hindi yapmadık. Hindinin butunu bir kere yapmıştım kanalda. Geçenlerde Instagram'dan bir kardeşimiz yollamış bunu. Hindi füme. Hindiyi böyle çok sevdiğimi söyleyemem ama hep böyle söylüyorum. Sonunda yediğimde de hoşuma gidiyor. Ama çok alıp tükettiğim bir et değil. Şimdi bugün iki tane hindi butu var. Yaklaşık her biri bir kilogram geliyor. Oldukça iri. Bugün bunları şöyle güzel bir füme yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar iki tane iri hindi butumuz var. Bunlara başlamadan önce bizim baştan smoker'ı yakmamız lazım. Çünkü smoker'ın ısınması zaman alıyor. Önce mangalı yakalım, sonra buradan devam edelim. Rüzgarlı bir gün. İnşallah sıkıntı olmaz. Çünkü füme işinde rüzgar pek iyi bir şey değil. Bugün bayağı rüzgarlı bir gün. Bugün Carp Smoker'da yapacağım yine. Yani bu tamamen bugün yapacağımız iş için üretilmiş bir mangal, smoker, fırın ne derseniz. Çünkü bunların hepsi aynı zamanda. O yüzden de bunu tercih ettim. Burada devam edeceğiz. Şimdi bugün kömürle beraber odun kullanacağız. Onunla ilgili de ben böyle bir farklı bir dizilim yapacağım. Şimdi size onu göstereyim. Şöyle altında bir tane demir ızgarası var. Bu üzerinde odun, kömür vesaire yakmak için. Şimdi şöyle yanında gelen şu aparatlarla isterseniz hani bizim yılan tekniği dediğimiz bir teknik var ya. Ben şuraya şimdi bir tane bonga koydum alta. Üstüne birkaç çıra koydum. Üstüne de birazcık kendi kömürlerimden koyuyorum şöyle. Şimdi bu kömürler altındaki çıranın etkisiyle tutuşacak. Sonra bizim içeri yolladığımız oksijenle bu bu şekilde yürüye yürüye devam edecek. Şimdi biz bunun yolunun üzerine füme yapacağımız için şöyle parçalar şeklinde meşe odunu koyuyoruz. Burada kullanacağınız odun biraz size kalmış. Meşe biraz daha kuvvetlidir ama yani biraz daha böyle aroması baskın istiyorsanız meşe kullanın. Yoksa meyve ağaçları kullanın. Şimdi ben bu şekilde şöyle kömürün yanma yolu üzerine odunları koydum. Şimdi arkadaşlar bunu ben size göstermek için çıkardım. Aslında bunu direkt bunun içerisinde de yapabilirdik. Ama videoda göstermem daha zor diye burada yapmak istedim. Şimdi şöyle alttaki bongayı tutuşturmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi alttan tutuşturucumuzu yaktık. Burada ateş üstteki kömürü tutuşturacak. Kömürler yavaş yavaş ileri doğru ilerleyecek. Şimdi biraz bu açık kalabilir. Şimdi smoker'ı hazırladık. Bu bu şekilde yanar diye düşünüyorum. Kapaklarını açık bırakacağım şimdilik. Biz artık gidelim hindilerimize ilgilenmeye başlayalım. Evet, şimdi mangalımız bir taraftan yana dursun. Biz de bir taraftan işimizi görelim. Şimdi arkadaşlar bunun içinde kullanacağınız baharat aslında size kalmış. Ama neler yakışır? Soğan, sarımsak, kırmızı toz biber, kişniş, Karabiber, tuz, bunlar bence olması gereken şeyler. İsterseniz hazır baharatlar da kullanabilirsiniz. Yani bizim mesela benim baharatlarım içerisinden etlerin baharatı, acı patlaması, Akdeniz rüzgarı, bunlar buna gidebilecek tarz baharatlar. Kendi e, zevkinize göre mesela birer kaşık birer kaşık hepsinden de hani o bu bahsettiğim üçünden de koyabilirsiniz. Bunlar güzel olur. Ha bu işin en standardı nedir derseniz tuz, karabiber ve sarımsak tozu, bence bunlar olmazsa olmaz. Özellikle kanatlılarda sarımsak ekstra yakışıyor, bunu söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi isterseniz hazır, isterseniz kendiniz yapın. Ben bugün kendim yapacağım. Şimdi önce karabiberden başlayalım. Karabiberin fümenin etkisine, o zararlı etkilerini alma gibi de bir e, olayı var. O yüzden de karabiber fümelerde çok kullanılır. Yani Amerika, Texas bu konuda biraz abartıyorlar. Yarı yarıya tuzla karabiberi eşit kullanıyorlar. Ben o kadar kullanmıyorum, çok basıyor çünkü. Kanatlı olduğu için kimyon böyle birazcık topraksı tat verir. Güzel de kokutur. Bir tatlı kaşığı karabiber koymuştum. Şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı da kimyon koyuyorum. iki tatlı kaşığı kadar sarımsak granül koyuyorum. Biraz az oldu. ikiye tamamladım. Bir tatlı kaşığı kadar yine birazcık böyle dolu dolu bir kaşık. Bu şekilde soğan granül koyuyorum. Şimdi burada toz biberi yine bol kullanabilirsiniz. Bizim bu arada direkt füme tozumuz da var. Biz bugün füme yapacağımız için onu kullanmıyoruz ama bunu yapma imkanı olmayan arkadaşlar fırında yapacaksanız eğer füme tadını da seviyorsanız füme toz biber kullanmanızı tavsiye ederim bu kırmızı toz biber yerine. Bunun da dibi kalmış. Şöyle alamıyorum. Şöyle yaklaşık olarak böyle bir üç tatlı kaşığı tepeleme diyebileceğimiz toz biber. Toz biberi biraz çok kullanabiliriz. Sıkıntı yok. Başka kullanmadığımız ne kaldı? Bir tek tuzumuz kaldı. Tuz birazcık size kalmış. Yani çok tuzlu sevmiyorsanız eğer çok koymayın ama normal şartlarda buna bir yemek kaşığı kadar da tuz girmeniz lazım. Evet, tuzumuzu da ekledik. Şimdi baharatları öğütüyoruz. Şöyle baharatlarımız hazır. Baharat karışımımızı hazırladıktan sonra şimdi bu butun derisini şöyle elimizle birazcık sıyırttırıyoruz. Şöyle bak, şu şekilde böyle parmağınızla arasına girebilirsiniz. Şu etli kısımlarını birazcık baharatlamak istiyoruz. Şöyle tam deriyle arasında bazı böyle deriyi tutan kısımlar var. Bak şu şekilde. Burada deriye zarar vermeden biraz böyle ete doğru tutarak ince ince kesin. Bunu aşağı doğru çekin. Aynı şekilde bunu da açalım. Bu şekilde açtıktan sonra şimdi şöyle görüyorsunuz, bu hindi iri bir hayvan ve hani çok da küçük kesilmiyor. O yüzden de böyle artık hani tamamen bu bölge sinirlerden oluşuyor. Çok aslında pişirmesi zor. Haşlama ve düdüklü olarak güzel gider. Şimdi bak burada bir tane kemik var. Aslında bir kıkırdak belki ama bildiğin kemik olmuş. Bak direkt şuradan zaten elinize direkt gelir bu. Şimdi bunu bir alacağız. Şimdi Şunun dibinden başlayarak bak şu dışı komple görüyor musun? Bunlar sinir. Komple dışında sinir var bunun. Bunları şöyle alabildiğinizi alın. Alırsanız eğer altı bunun daha yumuşakça bir et. Öteki türlü bu sinirlerin de tamamen çözülmesini bekliyoruz. Hem süreyi uzatıyor hem de yeme zevkini azaltıyor. Şimdi ben şu dışındaki sinirlerin alabildiğim kadarını alacağım. Altında bak şöyle kuzu eti gibi et çıkıyor. Görüyor musun? Bak şu eti bulana kadar şunları alıyoruz abi. Bak çıkan da baya baya hani kuzudan çıkan sinir gibi sinir var ya. O kalınlıkta bir sinir. Öyle ufak tefek bir şey değil yani. Bu arada şu an için ben bugün bunu altmış beş liraya aldım kilosunu. Yani halen daha en azından et yemek için alınabilecek rakamlar denebilir yani. Şimdi arkadaşlar bak şu kemiği tuttum. Şöyle altına kadar geldim. Buradan aldım. Bak bu bildiğin, bak şimdi görüyor musunuz? Bak bayağı bildiğin kemik gibi yani. Bayağı bayağı. Şimdi bu tarafında da yine aynı şekilde bak şurada da var bir tane. Yani kıkırdak diyeceğim ama kıkırdak demeye dilim varmıyor. Resmen kemik yani. Bak şurada. Bakın arkadaşlar şöyle. Bunu da aldım. Şimdi daha fazla vaktinizi almayayım. Ben bunun dışındaki derisini, yani şu sinirini olduğu gibi soyup tamamen kahverengi hale getireceğim. Sonra devam edeceğiz. Evet. Şu an etrafındaki o işte zarı, sinir diyoruz biz ama aslında zar o. Etrafındaki zarları temizledik şu an. Etlerimiz löp löp çıktı bak. Az önceki duruşuna bakın etin, bir de şimdiki duruşuna bakın. Ne kadar diri duruyordu. Şu an artık daha et et duruyor. Yani eti aslında üzerindeki baskıyı almış olduk. Şimdi birazcık şöyle çiçek yağıyla dışlarını şöyle sarıyorum. Bunu yapma sebebim ne? Hem hindinin yağsız bir et olduğu için bu konuda rahat olun. Hem de şimdi bu koyacağımız baharatların dışına yapışabilmesi için böyle bir bağlayıcıya ihtiyaç var. Şimdi arkadaşlar hindi eti yavan bir et olduğu için burada birazcık baharatı rahat kullanabilirsiniz. Kullandığımız baharat böyle çok keskin bir baharat değil. Hani içerisinde en keskin olarak diyeceğimiz kimyon var. İsterseniz kimyon da koymasanız olur. O yüzden de şöyle ben birazcık bolca kullanıyorum. Biraz da dışına ayırın. Tamamını da içine kullanmayacağız. Şimdi şöyle yaklaşık olarak bir tanesi bir kilo geliyor demiştik. Hani çok da küçük bir et değil. Kesik vesaire atmadığımız için de hani şu yaptığımız böyle çok bir baharat sayılmaz. O yüzden gözünüzü korkutmayın ama baharat sevmiyorum dersen istersen sadece tuzla yani sen bilirsin. Şimdi arkadaşlar içini baharatladık mı? Şimdi şuradan bu çorabı tekrardan geçiriyoruz. Derisini üstüne kapatıyoruz. Aynı şekilde bunu da kapatalım.
Şimdi dışında ihtiyaç varsa dış deri biraz daha böyle yapış yapış olur. O yüzden çok gerek yok. Dışından da yine şöyle baharatlıyoruz. Şimdi arkadaşlar füme yapacağımız için yani birazcık böyle baharatlı olması iyi olur. Füme lezzetiyle bu baharat karıştığı zaman muhteşem bir şey oluyor. Onu size söyleyeyim. O yüzden de baharatta birazcık cömert davransanız iyi edersiniz. Şimdi mümkün mertebe deriyi bozmamaya çalışın. Ben buraya bir yanlışlıkla çizik atmışım. Fark etmedim onu. Ama mümkün mertebe bozmazsanız içi daha sulu kalır. Burada derisi bir yerde koruyucu vazifesi görüyor. Şimdi piştikçe deri gerileceği için ben şöyle kenarlardan kürdan olur. Benim çöp şişim vardı. Şöyle şu deriyi tutsun diye şöyle çöp şiş koyuyorum. Aynı şekilde buna da yapalım. Bu derinin toplanmasını engelleyecek. Yani deri gergin kalmış olacak. Evet, bu kadar. Şu an işimiz hazır. Mangal da artık yanmıştır. Hadi mangala geçelim. Şimdi arkadaşlar biz e, hindilerle uğraşırken ateş almış <laughs> yürümüş gidiyor yani. Gelin bir göstereyim size. Şu an bakın bu taraftan başlayan ateş bu tarafa doğru başlamış gelmeye, hatta odunlara bile gelmiş. Biraz odun takviyesi de yapabiliriz. Şimdi artık bunu kapatıyorum. Buradaki havalandırmayı da şu an tam açık bırakıyorum. Ben bunun orijinal sistemini değiştirmiştim. Daha önceki videoyu izlediyseniz orada anlatmıştım. Şimdi buradan giren hava, burada da şu an bacayı da tamamen açık bıraktım. Buradan dereceyi kontrol edeceğiz. Şimdi ben şöyle içerisine, altında bunun bir tane kabı var, su kabı. Oraya su koyuyorum ki nemli kalsın diye. Üzerine de şöyle butları koyuyorum. Bunları da kapatıyorum. Şimdi en az bir, bir saat, bir buçuk saat yapacak hiçbir şeyimiz yok. Derece olarak yüz kırk dereceleri hedefliyoruz. Bakacağım buradan duruma göre. Gerekse müdahale ederim. Ama e, yüz kırk dereceler bu işin yüz otuz beş yüz kırk aralığı idealdir. Bu şekilde bırakıyoruz. Şu an itibariyle yaklaşık bir saat, bir saat on dakika falan oldu. Şimdi bir kontrol edelim durumunu. Hadi bakalım, bismillah. Şu an gayet güzel durumda. Dışı böyle çıtır çıtır olmuş. Durumunu kontrol etmek için artık probe takacağım. Şimdi şöyle etlerin kalın denebilecek bir noktasına böyle probu saplıyoruz. Şu an tabii sıcak olduğu için çok elleyemiyorum. Şu çıkan suya bakar mısın? Bak bak. Görüyor musun nasıl pişiyor? Şimdi arkadaşlar şu an iç sıcaklığı altmış iki derece. Biz bunu aslında bayağı bir yol almış. Amacımız yetmiş beş derecelere kadar getirmek. yetmiş beşten sonra bir sonraki aşamaya geçeceğim. Şimdi biraz daha bırakıyorum. Öyle tahmin ediyorum ki bir otuz beş kırk dakika daha sürecek. Ondan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle iki saati belki biraz geçmiş olabiliriz. Durum böyle.
Şimdi artık iç sıcaklıkları yetmiş beş derece, yetmiş sekiz derecelere gelmiş. Şu an aslında pişme anlamında, güvenlik anlamında tamam. Ama bundan sonra biraz daha böyle nasıl yumuşak yaparız bunu orasındayız. Şimdi artık bunları alıyoruz. Lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi durum bu. Şimdi geçelim, daha işimiz bitmedi ama. Şimdi şöyle butlarımızı aldık. Şu suya bakar mısınız? Bak nasıl olduğunu şöyle görün. Yani az önce probu çıkarırken böyle fışt diye suyu çıktı ama bilmiyorum yakalayabildik mi? Şimdi bir sonraki etap. Yapmak zorunda değilsiniz ama yağsız bir et olduğu için birazcık bunu böyle yağ, nasıl diyeyim, doyurmanız lazım yani. O yüzden de mesela bu tavuk gibi değil. Hindinin göğsü daha kıymetli bir et. But kısmı tamamen böyle sert bir et. Bunu adam etmek için şöyle dışına bir yemek kaşığı kadar tereyağını şu paketin içerisine koyuyoruz. Şimdi bunu böyle ilk başta dışından sürdürdük ya. Ondan sonra şu yağlı kağıdımızı güzelce kapatıyoruz. Sonra alüminyum folyoya sarıyoruz. Bu taraftan kapadık. Buradan da kapadık. Arkadaşlar mevzu bu. Şimdi bu halde diğerini de hazırlayacağım. Tekrardan fırının içine alacağım. Yani smoker'ın içerisine alacağım. İsterseniz bundan sonra fırında da devam edebilirsiniz. Ama benim kömürlerim daha iyi gidiyor. So- sorun yok. Yani ben aldığımda yüz elli yedi derecelerdeydi. Daha hala kuvvetli olduğunu gösteriyor. Bundan sonra artık o tereyağı ile beraber demlenecek bu. Mevzu bu. Yani o iyice böyle hani lifleri iyice çözülene kadar rahatlayacak et. Bundan sonra ne kadar bıraktığınız aslında size kalmış. Yani hindinin but eti için yetmiş beş dereceleri aştıktan sonra artık yemek için güvenli oluyor. Ama bunu böyle daha lokum gibi yiyebilmek için bana göre doksan beş doksan altı derecelere kadar böyle yavaş yavaş pişirsek iyi olur. Ben şimdi bu şekilde yapacağım. Şimdi hemen diğerine de aynısını yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tereyağı ziyan olmaz. Hani öyle bakmayın. Daha sonra bunu aynı şekilde hani sos gibi bandıra bandıra yiyebilirsiniz. O yüzden artık çünkü çiğ vesaire olmadığı için etimiz tamamen şu an her konuda yemek için güvenli. Ama şu an yemenin bir zevki yok çünkü hala sert. Evet. Hazırız. Şimdi tekrar bunları mangala koyuyoruz. Evet. Şimdi bunları aynen deminki gibi içeri koyuyoruz. Kapağımızı da kapatıyoruz.
Şu saatten sonra yani bir saat, bir buçuk saat ne kadar beklerse aslına bakarsanız o kadar iyi. Yani derece olarak söyleyeyim size doksan beş, doksan altı, yani oralara çıkmaya çalışın. Hatta doksan dokuzlara kadar çıkın, iyice böyle lime lime olacak kıvama gelsin. Ben şimdi daha vaktim var, bırakacağım. Aşağı yukarı şu ana kadar bir iki saat on dakika falan oldu herhalde. Bir, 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 bir buçuk saat daha tutacağım. Daha sonra alırız. An itibariyle bir üç buçuk saat oldu. Şimdi artık öyle zannediyorum ki işimiz bitti. Şimdi bunun tamam olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şimdi bak, probu içine batırıp dereceyi ölçmüyorum. Bakın şöyle çok rahat bir şekilde ete giriyorsa artık bu tamam. Zaten bakın içi de şu an kaç derece? doksan altı doksan yedilere gelmiş. Yani bizim istediğimiz aralıklara gelmiş demek oluyor bu. Şimdi artık tadıma geçebiliriz. Evet Hacı Babacığım, hoş geldin.
Mustafa bu, bu hafta ne yedireceğim bakalım bana?
Şimdi bu, <laughs> bu hafta bu boyutlarından ne olabilir sana?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum bak, yeminle bilmiyorum.
Bu şey hindi but.
Hindi but.
Aynen, sen çok sevmezsin gerçi diye ama.
Allah Allah.
Evet. Şimdi şöyle bir açalım bakalım.
Of of.
Bismillah. Oh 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 oh.
Aa. Ama bu sevilmeyecek gibi olmamış bu bak.
<laughs> Evet.
Allah Allah'ım. Bana bunu vallahi kol deseydin yerdim ben.
<laughs> Kuzu kol mu? Ama küçük kuzu kola göre.
Ha, küçük kızdı ya.
Evet.
Oo, oy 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 oy.
Oo.
Arkadaşlar ben yolu buldum. Her hafta beni çağırıyor. Ben dağdan geliyorum, malzemeyi alıyorum, götürüyorum. Bedava yok vallahi. Benzin parası dünya yakıyor Mustafa. Ha? <laughs>
Canın sağ olsun. Yalnız ne koktu? Kokla kokla, ne kokuyor?
Füme kokuyor.
<laughs> Ya. Sever misin bilmiyorum ama. Çok...
Ben biliyorum fazla fümeci değilimdir ama ama gömüyorum.
Ama her seferinde gömüyorsun.
Bari bakalım.
<laughs> Şimdi
Dur bakalım bu. Ya arkadaşlar aslında çok ucuz satıyorlardı bunları. Bunlar pahalandı mı?
hala hala şu an en ucuz et belki de bu.
Vallahi mı? Ama ya arkadaş hiç sıfır kolesterol ya.
altmış beş lira kilosu. Evet.
Sıfır kolesterol.
Evet. Şimdi ben sana çatal vereyim baba. Buyurun bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, aşağı yukarı üç buçuk saat sürdü.
Kaç?
Üç buçuk. Çok şey baba bu. Yani öyle kolay yok.
Tuz atmadın değil mi?
Ya attım şöyle.
Az.
Baharatında tuzu var ama çok değil.
Az.
Ama yine de abartmayalım.
He.
Evet, buyurun bakalım.
Hadi bismillah. Bunların ikisi farklı mı?
Aynı.
Aynı.
Aynı. Bir fark yok. Şimdi şöyle bir baştan bak. Şunu bir göstermem lazım.
Of.
Çünkü
Of of of. Kameraman bir bak bakayım.
şöyle Bak şimdi.
Şuraya bak ya.
Hindinin bu şekilde çözülmesi çünkü kolay değil arkadaşlar.
Aynen.
Size anlatmıştım bu konuyu. Şimdi bak burada kemik gözüküyor bak.
Aynen öyle. Oo.
Tereyağı bak, o dibindeki tereyağı. Evet arkadaşlar.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hop bura be.
Tamam, buraya buraya alacağım. Buraya alacağım. Şimdi bak bunları atmıyoruz. Onları senin sefer tasının <laughs> içine koyacağız. Bandır bandır ye.
Vallahi.
Tabii biz burada şu an dip sos yapabiliriz.
Başlayalım mı Mustafa?
Başlayalım. Arkadaşlar müsaadenizle.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım.
Füme çok yakışmış. Hı. Şöyle.
Aynı incik.
Evet.
Ne?
Aynen.
Aynı incik vallahi.
Aynen. Arkadaşlar füme inanılmaz yakışmış. Bak her ete bu kadar yakışmıyor. Gerçekten çok güzel olmuş.
Muhammed Emin'e ben. Muhammed Emin'e şöyle. Mustafa harika gözükmüş ya.
Arkadaşlar bakın şu rengi işte veren bu füme. Yani o odun, o pembeliği baba o veriyor. Çok güzel olmuş. Baharat inanılmaz yakışmış.
Ya senin
Füme inanılmaz yakışmış. Ve bilmiyorum ama bundan daha yumuşak bir e, hindi but yemedim ben yani.
vallahi evet.
Samimi söylüyorum.
Aynen. Aynen katılıyorum.
Tav- tavuk but kıvamında şu an. Doğru mu baba?
Aynen.
Yani aynı sanki tavuk butu yiyormuşuz gibi. O dışındaki sinirleri almış olmamızın da bence büyük etkisi oldu. E, çünkü o hani asıl gördüğünüz kapkalın sinir var dışında. Hani şu an çok rahat bir şekilde şöyle bak, şöyle göstereyim bak.
Şuraya baksana ya. Şuraya bak arkadaş ya.
Çok rahat bir şekilde ayrılabiliyor bakın.
Bırak bozma ya.
Evet, bozmayacağım, soğutmayayım, sen götüreceksin diye bozmuyorum.
Bozma ya. Bozma ya zaten.
Ama gerçekten arkadaşlar güzel olmuş yani.
Muhammed Emin nasıl? Yorum. Şuraya bak. Elliyorum zaten dökülüyor ya.
Aynen.
Elliyorum dökülüyor.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar her seferinde hani niye bilmiyorum. Hani niye olduğunu bilmiyorum baba. Hiç elim hindi almaya gitmiyor. Anca böyle içerikler için alıyorum. Yani normal zamanda eve hiç almadığım bir et diyebilirim.
Ya biz normal zamanda normal zamanda hiçbir şey yapmıyoruz.
Ama ne zaman yapsam
Ama indiği böyle güzel yiyemiyoruz.
evet yani şu hali çok çok güzel olmuş ya.
Bütün bir indiği yiyemiyoruz.
Baharat inanılmaz yakışmış arkadaşlar.
Bu lokum olmuş ya, lokum.
İnanılmaz yani. Aynen.
Resmen lokum. Vallahi eline sağlık Mustafa.
Afiyet olsun hacım.
Ha.
Senin olmadığın çekimlerde ben çöpleniyorum.
Öyle mi? O zaman beni çağırmayacaksın sen. <laughs> İşlerin var.
Kaçırdın. Asıl çekimi kaçırdın sen.
<laughs>
Aa.
Evet.
Evet.
<coughs> Arkadaşlar biraz uzun sürdü ama çok emekli bir şey değil. Daha ziyade beklemeli bir şey. Yani ben arada size göstermiyor olsam hani pataküte hemen uğraşmıyorum bile. Yani iki dakikada onu tak bunu çıkar falan. Hani çok uğraştırıcı bir şey değil. Ama inanılmaz lezzetli olmuş. Bunu normal mangalda da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz daha önce mangallarda da füme yaptık.
Mangal mangalda bu havayı vermez be hacım.
Füme.
Ha füme olur da böyle tandır gibi.
Füme.
Olur işte. Aynı bu şekilde onda da olur. Ee, ama işte hani bunun avantajı kapağı hiç açmadığımız için bak ateş haznesini hiç açmadık. O yüzden de şeyde yaptım bunu.
Lan sen bunu nerede yaptın?
Yeni smoker'da yaptım ben.
Oo, mangal yani bu.
Tabii tabii. Tabii. O yüzden fümeli baba.
Vallahi tandır olmuş be.
Ama işte o yüzden füme gibi. Yani fümeli. Şimdi ya bunu normal hani kapaklı mangalınız varsa orada da yapabilirsiniz yine aynı şekilde yılan tekniğiyle üstüne odunlar koyarak. Daha önce bir sürü videom var zaten. Yani oraya koyduğunuz et sadece değişmiş olacak. Aynı tarifi uygulayabilirsiniz. Bence çok güzel olmuş. Bu arada dışarısı yıkılıyor. İnanılmaz bir rüzgar var bugün. Kazasız belasız Allah'a şükür atlattık. Evet hacım.
Eline sağlık diyebilirim ve bunu samimiyetle de söyleyebilirim.
Afiyet olsun.
Bugüne kadar yediğim en güzel, en yumuşak hindi.
Evet.
Ben yalnız yiyorum. Yani ben öyle e, şey değilim yani. Şunu bana deseydi incik diye vallahi yerdim.
Evet. Öyle ama gerçekten.
Yani kuzu incik diye bunu verseydi bana ben yerdim ya.
Evet, evet.
Hiç.
Arkadaşlar şu an doksan altı derecelerde aldık, gördünüz. Eğer böyle hani kemiği sallayayım çıksın o kadar birazcık şey olur. Yani buhar takviyesi olmadan zor olur incikte ama yani bu hindinin inciğinde diyelim, butunda. Ama doksan dokuz derecelere, yüz derecelere kadar sabrederseniz, yani bu süreyi uzatırsanız daha da çözünür. Ama şu an yemek için hani en ufak bir problem yok yani. Lokum gibi gidiyor.
Harika.
Bildiğin tamamen hani e, tavuğun butu kıvamında. O şekilde söyleyeceğim. Kapatayım.
Harika. Eline sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Eline sağlık. <coughs> Çok da iktisatlı bir şey yani altmış beş lira dediğinizde bu abi sırf et. Sırf.
Evet evet yani doyurucu.
Bir de sıfır kolesterol.
Evet doyurucu. Şimdi bak şu sosun da ekmek yoktu burada ama ek...
Ayıp ediyorsun. Onları ben kaçırmayayım.
<laughs>
Gözüm orada da sonra.
Şimdi banamadık ama arkadaşlar burada güzel de bir sosu var. Bu arada şimdi şurayı göstereyim size. Bak o kadar tereyağı koydum. Dibinde kalan tereyağı neredeyse yok. İçine çekiyor. Bunu ben normalde hindi göğüste yapıyorum. Onu da inşallah şöyle bir denk getirirsem çarşıya çıkmam lazım. Bugün aradık bulamadık. Bir gün inşallah hindi füme göğüs yapacağım. Onda da böyle bir sonunda güzel bir dokunuş yapıyorum. İnanılmaz güzel oluyor. İnşallah onu da yapacağız. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.